Annemin bana öğrettiği ilk kelime Allah, şah damarından daha yakın bana benim içinde. Annem bana gülü şöyle öğretti. Gül, onun o sonsuz iyilik güneşinin teriydi. Annem gizli gizli ağlardı, dilinde Yunus, ağaçlar ağlardı, gök koyulaşırdı, güneş ve ay mahpus. Babamın uzun kış geceleri hazırladığı cenklerde binmiş gelirdi Ali bir kırata. Ali ve at gelip kurtarırdı bizi dar ağacından Asya'da, Afrika'da, geçmişte, gelecekte. Biz o atın tozuna kapanır ağlardık. Güneş kaçardı, ay düşerdi, yıldızlar büyürdü. Çocuklarla oynarken paylaşamazdık Ali rolünü. Ali, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar kahraman. Ali olmak bir hedef her çocukta. Babam lambanın ışığında okurdu. Kaleler kuşatırdık. Bir mümin ölse ağlardık. Fetihlerde bayram yapardık. İslam bir sevinçti, kaplardı içimizi. Peygamberin günümüzde küçük sahabileri biz çocuklardık. Bedir'i, Hayber'i, Mekke'yi özlerdik. Sabaha kadar uyumazdık. Mekke'nin derin kuyularından iniltisi gelirdi. Kediler mangalın altında uyurdu. Biz küllenmiş ekmekler yerdik. Razı, inanmış adamların övüncüyle sabırla beklerdik geceleri. Şimdi hiçbirinden eser yok. Gitti o geceler, o cenk kitapları, dağıldı kalelerin önündeki askerler. Çocukluk, güzün dökülen yapraklar gibi.